An Ebi Müslim ve gıyle Ebi İyas Seleme bin Amr bin el-Ekva. Seleme bin Ekva radıyallahu anh sahabe-i kiramdan. Enne raculen ekele inde Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme bişimalihi. Bir adam diyor işte sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz'e yemek yerlerken Efendimiz tabi önceden öğretmiş sağ elle yemek gerektiğini, sol elle yene şeytana müdahale edeceğini, şeytanın onunla birlikte yiyeceğini, Müslümanın sağ elle yemesi gerektiğini bu sünneti öğretmiş. Herkes onu ta- tatbik ediyor. Ama birisi var diyor Efendimizin yanında sol elle yemek yiyor. Alışkanlığını terk etmemiş demek ki. Fagale sallallahu aleyhi ve sellem kül bi yeminik. Sağınla ye, sen de sağınla ye diyor. Bak herkes sağ elle yiyor. Biz hep sağ elle yiyoruz. Sen de sağ elle ye. Gâle la estati'u. Yapamıyorum dedi diyor. Adam yapamıyorum diyor. Normalde aslında yapabileceği bir şey ama o esnada işte bir gurur kibir meselesi yapıyor bunu. Efendimiz de ne buyuruyor? Gâle la lestata'te. Madem öyle yapamaz ol buyuruyor. Mâ mena'ahu illel kibru. Bu adamı ancak diyor kibir sağ elle yemekten men ediyordu. Kibirinden dolayı. Yani onun dediğini ben yapmam, bana kimse emir veremez falan gibi böyle bir havalarla. Fema rafa'aha ila fihi. Artık diyor ondan sonra bu kibri sebebiyle adam elini bir daha ağzına kaldıramadı hiç ömür boyu. Demek ki bu neyi gösteriyor? Peygamber Efendimiz'e karşı gelmenin cezasını daha aynı o dakikada aldığını insanın, herkes aynı dakikada almayabilir, mühlet verilebilir bazı insanlara. Bu bir ibrettir. İşte sünnete uymazsan, Peygamber Efendimiz'e karşı gurur kibir yaparsan, ona itaat etmezsen mutlaka ceza görürsün. Ama hemen görürsün, ama bir, bir müddet sonra, ama ahirette görürsün. Ama mutlaka görürsün. Dolayısıyla bu bir örnektir, ibrettir. Hadisi bize nakleden sahabeyi kısaca tanıyalım. Seleme bin Amr bin Ekva radıyallahu anh. Seleme radıyallahu anh Medineli ve Eslem oğullarından bir sahabidir. Be Bey'atur Rıdvan'da bulunmuştur. Rıdvan beyatı. Allah'ın razı olduğu e, Hudeybiye'deki e, ağacın altındaki Beyat-ı Şecere denir. Ağacın altındaki Semura ağacının altında yapılan beyata katılmış. Künyesi Ebu Amir veya Ebu Müslim ya da Ebu İyas'tır. Üç tane künye nakledilmiş ondan. Üç farklı çocuğu olmuş demek ki. Bazıları farklı çocuklarla onu isimlendirmiş olabilir.
Yolunda ölmeye hazır olduğunu belirterek Allah Resulüne biat etti. Ne emredersen hazırım. Ölümü emret, o da, o da dahil. Peygamber Efendimizle birlikte yedi gazveye katıldı. Gözü pek, kahraman ve ölümden korkmayan bir sahabiydi. İyi bir atıcı, güzel ahlak sahibi, fazilet timsali, hayır ehli bir kimseydi. Peygamber Efendimiz'den yetmiş yedi hadis rivayet etti. Seleme radıyallahu anh şöyle diyerek övünür ve sevinirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni defalarca terkisine, binitinin arkasına bindirdi. Defalarca başımı okşadı. Bana ve soyuma defalarca Allah'tan bağışlanma diledi, istiğfar etti. Ne büyük saadet. Bizim de olsa biz de bununla ömür boyu övünürdük tabii ki. Demek ki hep Efendimiz'le beraber olunca biraz da sıcak, kanlı, yakın davranmış tabii ki Efendimiz demek ki. Efendimiz onu e, devesinin arkasına bindirmiş. Develer o zaman nakil vasıtaları devedir, merkeptir, katırdır, attır. Yolda giderken ihtiyaç olursa hayvanın taşıyabileceği şekilde o sürücünün arkasına bir kişi daha biner. Arkaya teriki deniyor işte. Devenin terikisine beni bindirdi veya atın. O şekilde Efendimiz, e, bu tabi bir iltifat da oluyor insana. Onu kendi vasıtasına bindirmek ve aynı zamanda Efendimiz bunu bir e, iyilik vesilesi, bir ihtiyaç e, karşılama olarak da görüyor. Bir insanın yol, e, vasıtası var, biniti var, birisi yaya. Diyor ki yaya olanları da imkan nispetinde alın binitlerinize, onlara onları yolda taşıyın diyor Efendimiz. Yoksa sadece kendinize hizmet eden şeytanın binitleri olmasın. Yani şeytanın binitleri vardır, şeytanın evleri vardır buyuruyor. Yani adamın biniti boş durur, evi boş durur, kimse istifade etmez, ihtiyaç sahiplerine de istifade ettirmez. Veya işte koskoca araçta tek başına bir kişi gider gelir. İkinci, üçüncü kişilere yardımcı olayım diye aklına gelmez mesela. Efendimiz bunu da tavsiye ediyor, yardımcı olmayı da. Bu sahabiyi bindirmiş arkasına. Defalarca başımı okşadı diyor. Demek ki böyle hoş işler yapınca, Efendimiz'i memnun edince, böyle küçük bir çocuk gibi yanına varıp sevgi bekleyen bir çocuk gibi Efendimiz belki elini öpmeye sarılınca Efendimiz de onun başını okşamış. Bana dua etti diyor. Allah sana iyilik versin diye. Çünkü hakikaten savaşlarda çok kahramanlıklar göstermiş. Çok çevik bir sahabi.
Resul-i Ekrem Efendimiz onun hakkında bizim en iyi süvarimiz Ebu Katade, en iyi piyademiz ise Seleme bin Ekva'dır derdi. Süvari Ebu Katade. Seleme de piyade, yani yürüyerek, koşarak, çok hızlı koşarmış hakikaten. Koşarak böyle deve üzerinde hızla giden insanları bile yakalarmış. E, koşarak tavşanı yakalarmış. O şekilde çevik bir insan. Seleme bin Ekva radıyallahu anh Medine'de yaşadı. Hazreti Osman'ın katli olayından sonra Rebeze'ye yerleşti. Fakat ölmeden bir süre önce tekrar Medine'ye döndü ve seksen yaşındayken Hicri yetmiş dört senesinde orada vefat etti. Hicri yetmiş dört senesinde seksen yaşındaysa demek ki hicret esnasında altı yaşındaymış. Peygamber Efendimizin vefatında on altı yaşında bir delikanlı. Demek ki Peygamber Efendimizle beraberlikleri çok delikanlılık zamanlarına denk gelmiş. Onun için Efendimiz onu sevmiş, başına okşamış. Terikisine bindirmiş. Küçük bir delikanlı. on beş on altı yaşlarında, on üç yaşında yerine göre, on dört yaşında bir çocuk, genç ama Efendimiz'e savaşlara katılıyor. Büyük faydalar sağlıyor. Kahramanlıklar gösteriyor. İşte ihanet edip kaçmakta olan hainlerin peşinden düşüyor. Onları yakalıyor. Onları hayattan bezdiriyor, bıktırıyor yani. Sonunda bir grubu tek başına bir ordu gibi bir grup haini böyle hayattan bezdirerek teslime zorluyor, teslim olmaya zorluyor. Oğlu İlyas babasının hiçbir şekilde ve asla yalan söylemediğini anlatırdı. Seleme bin Ekva radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadislerin birçoğu Buhari ve Müslim'in sahihlerinde yer alır. Bu rivayetlerde onun kahramanlığı, samimiyeti ve peygamber sevgisinin güzel örneklerine rastlanır radıyallahu anh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında sol eliyle yemek yiyen kişi Büsür bin Ra'i idi. Çobanın oğlu Büsür. Büsür, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yasaklayıp hoş görmediği bir davranışta bulunmuş. Onun ikazına rağmen kibri büyüklenmesi sebebiyle bu halini terk etmemişti. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sol el ile yemeyin çünkü şeytan sol el ile yer buyurmuşlardı. Büsür gibilerden, gibilerin bu tarzdaki davranışları Allah'ın elçisine muhalefet veya en azından onu önemsememek kabul edilir. Her iki hal ise Kur'an ve sahih sünnetle yasaklanmıştır. Bu durumda kendisini düzeltmesi, hakkı ve doğruyu kabul edip ona yönelmesi, özür dilemesi gerekirken o inatlaştı. Efendimiz bu sebeple ona beddua etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duasının olduğu gibi bedduasının da Allah tarafından reddolunmadığını hem ashab-ı kiram hem de kendisine beddua edilen Büsür görmüş oldular.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bedduasının sebebi bu sahabinin yemeği sol el ile yemesi değil, kibir ve inadıdır. Yoksa bilmiyor olsa öğretilir. Yapamıyor olsa musamaha edilir. Ama önceden öğretilmiş, sonra tekrar ikaz edilmiş, hala kibirleniyorsa artık bunun da cezayı hak ettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü sağ elle yiyip içmek müstehaptır. Farz veya vacip değildir. Günah veya beddua, farz, vacip gibi emirleri terk etmekten kaynaklanır. Kibir ve hakka karşı inat ise büyük günahtır. Gurur meselesi yapmak. Bazıları bu davranışın bir münafıklık alameti olduğunu söylemişlerse de İslam alimleri bunu doğru bulmazlar. Değil mi? Yani herkes Peygamberimizi severken, onun mucizelerini görüp dururken, onun büyüklüğünü görüp dururken ona karşı kibirlenmek artık biraz sıkıntılı bir durum arz ediyor. Sadece kibirden dolayı yapılan böyle bir davranışı münafık olmayı gerektirmediğini belirtmiş alimlerin çoğunluğu. Hadis-i şeriften ne öğreniyoruz kıymetli dinleyenler? Sağ elle yiyip içmek müstehap, özürsüz olarak sol elle yiyip içmekse mekruhtur. Sol elle yemek mekruhtur. Bugün bunu özendiriyorlar işte güya çağdaşlık, görgü kuralıymış falan diye. Sol elle yemenin gerektiğini söylüyorlar. Halbuki Müslüman için sol elle yemek mekruhtur. Sağ elle yiyip içmesi müstehaptır. Sevap vesilesidir. Sünnettir. İki, kibir ve inat büyük günahtır. Kibir ve inat büyük günahtır. Önceki hadiste de neydi? Cennete diretenler, inat edenler giremeyecek. Onun dışında herkes girecek. Üç, Peygamberimizin duası ve bedduası makbuldür. Cenab-ı Hak onu kabul eder. Onun sevgili kuludur. Dört, Peygamber Efendimiz'e muhalefet, ona karşı kibirli davranmak ve uyarılarına aldırmayarak inat etmek caiz değildir.